Onu ne yapacaksın yapın. Lütfen Allah aşkına. Biz bitiririz. Oğlum hasta bak. Nasıl oldu? Kocam hasta. İkisi de engelli.
28 Şubat 2015 gecesiydi. Gündoğdu Mahallesi Işık Sokak'taki o öğrenci evinde Ramazan Fırat gizemli bir şekilde hayatını kaybetti.
Biz o çocuğu nasıl büyüdüm? Baba hastadır, ben onu sünnet yaptım. O parayı verme, o bana para almadı. O berber.
Kara toprak seni
O evde 4 kişi vardı. Ramazan sağ elini kullanıyor olmasına rağmen kesici bir alet sol boyun bölgesinden girmişti. Ayrıca bilekleri kesilmişti. Olayın intihar olduğu söylendi. Ancak ilerleyen dönemlerde ortaya çıkan gerçekler kafaları oldukça karıştırdı. Hazırsanız gelin Türkiye tarihinin en akıl almaz davalarından birine yakından bakalım.
Hey, biz nerede geldi bugün? Hey, biz ne yaptık bu çocuğa, biz ne yaptık? Bir sürü eşyalar gönderdim. Soğan gönderdim, sarımsak gönderdim, yoğurt gönderdim, peynir gönderdim. Beraber ye ye. Oğlum da gitti, biz de bitirdi. Ben ne yapacağım?
Kapının önü boş kaldı.
Hey,
Ayakkabın toz içinde. Ben seni beklerken yavrum, adın kaldı söz içinde.
Oğlum da gitti, biz de bitirdi.
Dünya kül olsa.
Ben ne yapacağım?
Dostlarım, burada videoyu kesiyorum. Size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Onun için lütfen burayı geçmeyin. Birazdan izleyeceğiniz bu davada adı geçen Fırat ailesi benim yakinen tanıdığım ve akrabamız olan insanlar. Yine de bu davada tıpkı önceki davalarda olduğu gibi oldukça şeffaf olacağım. Yani herhangi bir şekilde taraf tutmayacağım. Bu noktada sizlerden tek ricam bu davanın yeniden duyulabilmesi için videoyu yapabildiğiniz kadar paylaşın. Aynı zamanda vereceğiniz beğeniler ve yapacağınız yorumlar ile videonun ön sıraya çıkmasını sağlayın. Bu benim için oldukça önemli. Zira bu davanın unutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Zaten birazdan detayları duyduğunuzda neden böyle düşündüğümü de öğrenmiş olacaksınız. O halde giriş bölümünü çok fazla uzatmadan gelin davamıza geçelim.
28 Şubat 2015 Cumartesi akşamı. Gündoğdu Mahallesi Işık Sokak'taki öğrenci evinde her şey normalmiş gibi görünüyordu. Evde 5 kişi kalıyordu. Ramazan Fırat ve 4 ev arkadaşı. Ancak o gece arkadaşlarından biri Emrah hafta sonu için Gelibolu'da ailesinin yanına gitmişti. Bu nedenle evde 4 kişi kalmıştı. Ramazan, 21 yaşındaki Can Tavut, 19 yaşındaki Halil Çetin ve 21 yaşındaki Mustafa Karakuş. Akşam saat 19.30'da 4 arkadaş mutfaktaki masada birlikte yemek yedi. Normal bir cumartesi akşamıydı. Televizyon seyredildi ve konuşuldu. Saatler ilerledikçe gecenin sessizliği eve çöktü. Saatler ortalama 12.30 sıralarında ev arkadaşları arasında bir karar alındı. Bakkaldan kola alınacaktı. Lakin kimin gideceği belirsizdi. Bu nedenle aralarında kura çektiler. Kura Ramazan'a çıktı ama Ramazan gitmek istemedi. Onun yerine Halil Çetin bakkala gitti. Birkaç erzak aldıktan sonra eve geri döndü. Saatler ortalama 02.00 civarında Ramazan "Allah rahatlık versin, ben yatıyorum" diyerek yanlarından ayrıldı ve odasına geçti. Diğer arkadaşlar da yaklaşık olarak yarım saat içerisinde odalarına çekildi. Halil ile Mustafa bir odayı paylaşıyordu. Can ise başka bir odada yatıyordu. Ramazan tek başına kendi odasındaydı. 1 Mart 2015 Pazar günü öğle saatleri. Sabah geç kalkmışlardı. Ev arkadaşlarından Mustafa Karakuş, Ramazan'ın odasına baktığında onu yatağında hareketsiz olarak gördü ve ona yaklaştı. Ramazan'ın vücudunun soğuk olduğunu fark etti ve nefes almıyordu. Panikledi ve 112 acil sağlık ekiplerini aradı. Lakin ilerleyen günlerde ortaya çıkacak olan detaylar 112'den önce farklı bir numaranın arandığını gösterecekti ve bu durum kafaları oldukça karıştıracaktı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Ramazan Fırat'ın hayatını kaybettiğini anladılar. Durum elbette hemen polise bildirildi. Olay yeri incelemesi başladığında akıl almaz bir tablo ortaya çıktı. Ramazan'ın boynunda derin bir bıçak yarası vardı. Her iki bileği kesilmişti. Ensesinde ve sırtında da kesici alet izleri tespit edildi. Bu basit bir olay değildi. Kısa bir süre içerisinde polis ekipleri evi didik didik inceledi. Evin kapılarında herhangi bir zorlama izi yoktu. Pencereler oldukça sağlamdı. Bir kırılma durumu söz konusu değildi. Ve ev dağınık değildi. Kavga belirtisi yoktu. Dışarıdan birinin içeriye zorla girdiğine dair hiçbir kanıt bulunamadı. Bu durum polisi kaçınılmaz bir sonuca götürdü. Eğer dışarıdan biri girmediyse cevap evin içerisinde olmalıydı. Aynı gün Ramazan'ın 3 ev arkadaşı gözaltına alındı. Can Tavut, Halil Çetin ve Mustafa Karakuş. Lüleburgaz İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce ifadeleri alındı.
Can, Halil ve Mustafa polise verdikleri ifadelerde neredeyse aynı hikayeyi anlattılar. Cumartesi akşamı yemek yediklerini, gece kola almak için kura çektiklerini, Ramazan'ın gitmek istemediğini, Halil'in onun yerine gittiğini, gece yaklaşık 2 gibi Ramazan'ın kendi yatağına gittiğini ve yine yaklaşık 2.30 gibi uyuduklarını söylediler. Sabah Ramazan'ı hareketsiz bulduklarını ve ambulansı çağırdıklarını ifade ettiler. Lakin burada oldukça tuhaf bir durum vardı. İfadeler birbirine çok benziyordu. İfadeler arasındaki benzerlik polisi rahatsız etti. Normalde travmatik bir olay yaşayan insanların anlatımları parçalı, duygusal ve bazen çelişkili olurdu. İnsan hafızası stres altında kusursuz çalışmazdı. Oysa bu üç gencin anlatımları neredeyse kelime kelime örtüşüyordu. Cümle yapıları birebirdi, saatler aynıydı. Olayın akışı aynı kelimeler ile tasvir ediliyordu. Bu durum dosyaya kopya ifade şüphesi olarak geçti. Polis, üç arkadaşın anlaşmalı olarak ifade verdiği ihtimalini araştırmaya başladı. Soruşturma derinleştikçe rahatsız edici başka detaylar da ortaya çıktı. Olay gecesi, yani Ramazan'ın öldüğü o gece evde temizlik yapılmıştı. Banyo ve lavabo yıkanmıştı. Mutfak temizlenmişti. Zanlılardan ikisi çamaşırlarını yıkamıştı. Halil Çetin spor ayakkabılarını kalorifer üzerinde kurutmuştu. Bir evde cinayet işlenmişti ve o gece o ev temizlenmişti. Peki bu normal miydi? İşte bu soru Ramazan'ın ağabeyi Mehmet Fırat'ın zihnine kazanacaktı. Soruşturma sırasında ortaya çıkan bir başka çarpıcı detay ise Ramazan'ın cep telefonuyla ilgiliydi. Olay öncesinde Ramazan'ın telefonundan internete girilmiş ve en iyi intihar yöntemleri araştırılmıştı. Bu bulgu savunma için güçlü bir argüman olacaktı. Belki de Ramazan gerçekten intihar etmişti. Ancak ailenin ve savcılığın kafasındaki soru şuydu: Ramazan gerçekten mi bu aramayı yapmıştı yoksa başka biri mi yapmıştı? Telefon üzerinde parmak izi ve DNA incelemesi yapılmadan telefon ailenin akrabalarına teslim edilmişti. Bu kritik delil zinciri korunamamıştı. 6 Mart 2015'te 3 ev arkadaşı Lüleburgaz Cumhuriyet Savcılığınca kasten adam öldürme suçlamasıyla mahkemeye sevk edildi ve hepsi tutuklandı. Kırklareli 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde müebbet hapis istemiyle dava açıldı. Aynı dönemde Lüleburgaz Cumhuriyet Başsavcılığı dosyaya gizlilik kararı koydu. Bu karar ailenin ve kamuoyunun tepkisine neden oldu. İnsan Hakları Derneği Adıyaman Şubesi Başkanı Osman Süzen, böyle bir cinayette gizlilik kararı verilmesi hukuka aykırıdır. Savcılık bu gizlilik kararıyla neyi kimden saklıyor diye sordu. Ramazan'ın cenazesi İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda otopsi için bekletildikten sonra ailesi tarafından teslim alındı ve memleketi Adıyaman'da toprağa verildi. Ancak bu davanın bittiği anlamına gelmiyordu. Aksine asıl tartışmalar bu andan itibaren doğdu.
Adli Tıp Kurumu'ndan gelen otopsi raporu olayı aydınlatmak yerine daha da karmaşık bir hale getirdi. Raporda şunlar tespit edilmişti. Ramazan'ın vücudunda birden fazla bölgede kesici alet yarası vardı. Boynundan bıçaklanmıştı. Bu yara ölümcül bir seviyedeydi. Her iki bileği kesilmişti ancak bilek kesikleri tek başına ölümcül değildi. Ensesinde ve sırtında da kesici alet izleri vardı. Yaraların farklı açılarda ve farklı şiddette olduğu belirlendi. Yaraların bir kısmı ölüm öncesine, bir kısmı ölüm anına yakın zamana tarihleniyordu. Bu tablo klasik bir intihar senaryosuyla örtüşmüyordu. Çünkü intiharlarda çoklu darbe nadirdir. Farklı bölgelerde bu yoğunlukta yaralanma istisnadır. Özellikle ensedeki ve sırtındaki yaralar mücadele ihtimalini düşündürüyordu. Ancak rapor net bir şey söyleyemiyordu. Kesin olarak cinayet ya da kesin olarak intihar diye bir ifade yoktu. İşte bu gri alan dosyanın kaderini belirledi. İlerleyen dönemlerde aile o dönemlerde Beyaz TV'de yayınlanan Yalçın Abi programına katıldılar. Programa katılan adli tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan, Ramazan'ın vücudundaki kesiklerin kendi eliyle yapılmasının neredeyse mümkün olmadığını söyledi. İşte bu durum ortalığı daha da karıştırmıştı. 22 Nisan 2017'de mahkeme heyeti Kırklareli 1. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı İzzet Koçer başkanlığında olay yerinde keşif yaptı. Sanıklar Can Tavut, Halil Çetin ve Mustafa Karakuş artık tutuksuz olarak yargılanıyordu. Avukatları eşliğinde eve geldiler ve mahkemenin sorularını yanıtladılar. Keşif sırasında Ramazan'ın babası Abuzer Fırat da oradaydı. Gazetecilerle yaptığı açıklamada, "Oğlumu öldürenlerin bir an önce bulunmasını istiyorum. Devletin en kısa sürede olayın gerçek yüzünü açığa çıkaracağına inanıyorum" demişti. 3 sanık yaklaşık 7 ay tutuklu kaldıktan sonra 2015 yılının sonlarında mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Fırat ailesinin avukatları bu karara itiraz etti. Mahkeme, Lüleburgaz Cumhuriyet Savcılığı ve Emniyet Müdürlüğü'nden yeni delil talep etti. Gelen yeni deliller üzerine 2018 yılında 3 sanık yeniden tutuklandı ve yaklaşık 8 ay cezaevinde kaldılar. Ardından avukatlarının itirazı üzerine tekrar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. Bu döngü davanın ne kadar belirsiz bir zeminde ilerlediğini net bir şekilde gösteriyordu. 1 Ekim 2020'de Kırklareli 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde karar duruşması yapıldı. Sanıklar Can Tavut, Halil Çetin ve Mustafa Karakuş bulundukları yerlerden SEGBİS yani ses ve görüntü bilişim sistemi ile duruşmaya katıldı. Son söz hakkı verildiğinde 3 sanık da benzer savunmalar yaptı. Halil Çetin, "Biz kardeş gibiydik, dosttuk, birbirimize destek çıkıyorduk. Beraatimi talep ederim" derken Can Tavut, "Daha önceki beyanlarımı tekrar ederim, beraatımı talep ederim" demişti. Mustafa Karakuş ise "Ramazan ile herhangi bir husumetim yoktur.
Önceki beyanlarımı tekrar ederim ve beraatimi talep ederim demişti. Mahkeme heyeti bu sırada tek bir kesin delile dayanamadı. Bunun yerine birbirini tamamlayan unsurları zincirleme şekilde değerlendirdi. Olayın kapalı bir mekanda gerçekleşmesi, dışarıdan zorla girildiğine dair iz bulunmaması, Ramazan'ın vücudundaki çoklu ve farklı açılı bıçak yaraları, ev arkadaşlarının ifadelerindeki olağan dışı benzerlik, zaman çizelgesindeki açıklanamayan boşluklar, olay gecesi yapılan temizlik faaliyetleri, sanıkların duygusal tepkilerindeki mekanize tutum. Mahkeme bu unsurların birlikte değerlendirildiğinde intihar ihtimalini zayıflattığı kanaatine vardı. İfadeler arasındaki benzerlikler özel olarak vurgulandı. Mahkeme heyeti bu durumun sıradan bir tesadüf olmadığı, gerçeğin gizlenmesi ihtimali olduğu görüşündeydi ve nihai karar açıklandı. Sanıklar Can Tavut, Halil Çetin ve Mustafa Karakuş'u kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırdı. Ardından takdiri indirim yaparak her birine 25 yıl hapis cezası verdi. Mahkeme 3 sanığın da olay anında evde olmasını ve sonrasında ortak bir anlatı geliştirmelerini müşterek sorumluluk değerlendirmesinde dikkate aldı. Ancak mahkeme sanıkların hangisinin bıçağı kullandığını kesin olarak tespit edemedi. Bu sırada sanık avukatları dosyada kesin delil olmadığını iddia etti. Avukat Şamil Gerek, 3 kişi böyle bir cinayeti işliyorsa, her yerde kan izi varsa, bir kişinin bu kanın üzerinde ayak veya terlik izi çıkarması gerekirdi demişti. Kusursuz cinayet olmaz, mutlaka bir delil olması gerekiyor diye devam etmişti. Savunma özellikle şu noktalara vurgu yaptı. Parmak izi ve DNA incelemesi yapılmadan telefonun aileye teslim edilmesi, olay yerinde sanıklara ait kesin fiziksel delil bulunmaması, adli tıp raporunun net bir cinayet tanımı yapamaması. Sanık avukatları istinaf mahkemesine başvurarak karara itiraz etti. Bu sırada Ramazan'ın ağabeyi Mehmet Fırat karar sonrası yaptığı açıklamada duygularını şöyle ifade etti. Kardeşimin katilleri 25'er yıl hapis cezası aldı ama hala dışarıdalar. Çünkü dosya Yargıtay'a gidecek. Abuzer Fırat ve ailesi davayı hiçbir zaman salmadı. Her duruşmada hazır bulundular. Medyaya açıklamalar yaptılar. Dosyanın kapanmaması için ısrar ettiler. Onların vurguladığı temel noktalar ise şunlardı. Ramazan'ın intihara meyilli olduğuna dair hiçbir geçmişi yoktu. Hatta öyle ki ölümünden bir ay önce memleketi Adıyaman'da ailesinin yanına gitmiş, 20 gün orada kalmıştı. Keyfi gayet yerindeydi. Hiçbir sorunu yoktu. Çoklu bıçak yaraları mantıklı bir intihar senaryosu sunmuyordu. Ev arkadaşlarının davranışları ve ifadeleri şüpheliydi. Mehmet Fırat, Ramazan evin en küçüğüydü. Ailede üniversite okuyan tek kişi Ramazan'dı. Ramazan ölümünden bir ay önce Adıyaman'a yanımıza geldi. Yaklaşık 20 gün yanımızda kaldı. Hiçbir sorunu yoktu.
Keyfi gayet yerindeydi demişti. Yaşanan bu olayların ardından özellikle sosyal medya üzerinden çeşitli iddialar ortaya atıldı. Bazı paylaşımlarda Ramazan'ın Kürt ülkücü kavgası nedeniyle işkence yapılarak öldürüldüğünü öne sürdü. Ancak Ramazan'ın sosyal medya hesabı incelendiğinde bu iddiaların gerçeği yansıtmadığı ortaya çıktı. Ramazan'ın Facebook hesabında Atatürk heykeli, Türk bayrağı ve hatta Türk polisi kullanıcısının paylaşımlarını beğendiği görüldü. Gözaltına alınan 3 arkadaşın da ülkücü olmadığı tespit edildi. Etnik köken üzerinden yapılan spekülasyonlar temelsiz kaldı. Karar sonrası sanık avukatları istinaf mahkemesine başvurdu. Dosya Bölge Adliye Mahkemesi'ne gitti. İstinaf süreci devam ederken dosya Yargıtay'a taşındı. Yargıtay süreci yıllar alabilen bir aşamadır. Bu dönemde sanıklar adli kontrol şartıyla serbest kalmaya devam etti. Aile üyeleri ise kardeşimizin katilleri hala dışarıda diyerek tepkisini sürdürmüştü. Bugün Ramazan Fırat davası hukuken kapatılmış görünse de zihinlerde hala cevapsız sorular var. O gece gerçekten ne oldu? Bıçak kim tarafından kullanıldı? Ramazan neden savunmasız kaldı? İfadeler gerçekten kopya mıydı yoksa gerçekten aynı şeyi mi gördüler? Telefondaki intihar araştırmasını Ramazan mı yaptı yoksa başka biri mi? Evde temizlik neden yapıldı? Amaç delil karartma mıydı? Tüm bu sorulara ek olarak bir de 112'den önce neden farklı bir numara arandı ve bu numara kimdi sorusu gündeme taşındı. Ramazan Fırat 20 yaşında hayatını kaybetti. Bir üniversite öğrencisiydi. Ailede üniversite okuyan ilk kişiydi. Hayatının başındaydı. O gece ne olduğunu tam olarak asla bilemeyeceğiz belki de. Ama onun hikayesi, adaletin peşini bırakmayan bir ailenin, kapanmayan bir dosyanın ve cevapsız kalan soruların hikayesi olarak toplumsal hafızalarda yaşamaya devam edecek. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.